Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Bel'Veth adlı yeni şampiyonumuza e, hemen bakacağız. E, tırpanla başlıyorum.
Ben doymak bilmem.
Hemen başlayalım.
Açlığımın sonu.
Mid'e gideceğim. Bu arada botlarla oyuna girdim çünkü botları da ellemedim. E, artık ne geldiyse ona göre oynayacağız. E, neden elle Çünkü neden ellemediğimizi açıklayayım ben size. O sırada dans ederken. E, normal oyuna girdiğimde birçok kişi Bel'Veth'i oynamak istediği için e, hani giremeyeceğimi düşünüp dedim ki botlarla bir deneyelim. Skill'lerini falan deneyelim. E, Q'su e, dört tane e, yön belirli. Yön diyeyim ben size. O yönlere doğru atılabiliyorsun ve fiziksel hasar veriyor. E, on yedi saniyelik özel bir bekleme süresi varmış her birinin. Saldırı hızına bağlı olarak da azalıyormuş bu süre. Saldırı hızına bağlıymış yani süresi. W'su kuyruğunu savuruyor, yere bir e, darbe vuruyor. O sırada e, rakipleri havaya e, savuruyor. sıfır nokta yetmiş beş saniyeliğine ve bir nokta yirmi beş saniye yüzde elli yavaşlatıyormuş. E, Şampiyonun hiçlik akınını o yöndeki bekleme süresi sıfırlanır. Ha.
Ben her şeyi, bütün olmuş ve olacaklar.
E'si ise yoğunlaşıyor, fırtına oluşturuyor. Yani olduğu yerde kalıyor ve can çalıyor hasar vererek. E, ben ilk e, W açıyorum. W'sunu şöyle göstereyim. Savurduk. Yavaşladı gördüğünüz gibi. Kısa bir süreliğine de olsa. Yani bir saniyeliğine de olsa yavaşlıyor. O bir saniye çok mühim bir saniye bu arada.
Hiçlik eski haline dönemez artık.
Ee, W'sunun şeyi de böyle. Animasyonu da böyle. Onun dışında Q'su şöyle atılıyor gördüğünüz gibi. Q'yu attım, geçtim. Q'yu bir daha atabilir miyim? Atamam çünkü tek bir yönüm kaldı. Gördüğünüz gibi az önce yaptım. Ölmedi ama olsun, canı sağ olsun. Ee, gördüğünüz gibi hani Q atıp W atıp ya da W atıp Q atıp kombolayabilirsiniz bunu. Aşağısında da gördüğünüz gibi hani yanında dört tane yön belirtisi çıkıyor.
Hiç olacaksın.
Altında da pasif olarak çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle yapalım. Minyonları da savuruyor bu arada. Ultisi de öldükten, rakip şampiyonu öldürdükten sonra yere e, bir şey bırakıyor. Hiçlik mercanı bırakıyormuş.
Tüm yaşamın yegane amacı hiçliği yaşatmak olacak.
Hiçlik mercanı hani basıyorsun, hiçlik mercanını tüketiyor. Patlatıyor ve hasar veriyor etrafına öncelikle. Ondan sonra pasif olarak da pasifini de birazdan gösteririz. Şimdi şey yapmayalım.
Minyonları şey yapıyor diye biliyorum.
Olacak.
E'sini yanlış da bastım bu arada. Hani şey diyenler olacak. Bilmiyor diyenlere vır kıvır olmasın.
Kapıl.
Kulede maşallah acımadı. Bu minyonlara kendi tarafımıza geçiriyoruz diyeyim hiçlik yaratığı olarak.
İşte bunlara acı.
Ben bu arada ilk E fırlayacağım galiba. Çünkü E'yi daha önce az önce saçma sapan bastım ama şurada göstereyim. Böyle oluyor. Yani tık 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 yapıyor ve can çalıyor diye biliyorum. Aynen. yüzde yirmi iki can çalma kazanıyor.
Bu canını yakacak.
Hemen şurada şu minyonları bir temizleyelim. Bu arada oynanış olarak benim hoşuma gitti açıkçası.
Kaçış yok.
W'm yokmuş bu arada. Bunu fark ettim. Şöyle yaptık. Bir daha atladın, bir daha atladın, vurdun. Yapamadın. Yine kaçtı. Kaçsın, sorun değil. Bot zaten her türlü döveriz onu da.
Kıskanıyormuş.
Şöyle yapalım. Şuradaki de şeyi de alalım. Seviye atlayalım. E, altıncı seviyeyi de gösterelim. Asıl öldürme işi altıncı seviyede olması. Yani olması daha karlı olur benim için
Gerçekliğin ateşi sönmeye mahkum.
diye düşünüyorum. Bu arada minyonları falan çok fazla şey yapmıyorum. Hani minyon kasayım, e, kill alayım, ıvır alayım, zıvır alayım diye şu an kasmıyorum. Şu anda niyetim hani size skill'lerini göstermek. Acaba altıdan önce öldürünce neler oluyor?
İşine yarayacaksın.
Öldü mü? Yok, ölmedi. Az önce bir, bir şey deneyeyim dedim de olmadı. Neyse, adam zaten üç seviye kaldı. Ben şimdi giderim bir item alırım. Sonra döverim onu. O sorun değil. İlk Kraken katili başlanıyor galiba. Şöyle dansını da gösterelim. Zaten o ilk başta göstermiştik.
İrademe boyun eğmeyen
Bu C T R L X'e.
Merhaba.
Bu C T R L bire.
Hanimiş küçüklü Bebeğim, ver bir öpücük.
<laughs> Bu da gülmesi. O nasıl bir gülme lan? Neyse hadi gidelim artık, dövelim şunu ya. Altı olduk, bir an önce dövelim. Ultisini de gösterelim. Bot niye almadım ben bilmiyorum.
Bizi biçimsiz beşiğimizden söküp varoluşun dehşetine sürüklediniz.
Şu açık olsun. Bunları daha hani P B E'yi yeni indirdiğim için daha düzenlemedim. Diyeyim ben size. Gel ulan buraya. Sen buraya elbet geleceksin.
Son ziyafetiniz dünya olacak.
Azıcık açılsın. Kuleden benim korkum var. Kuleler beni çok tilt ediyor. Her oynadığım oyun böyle bir tilt oluş yok. Yani emin olun. Çok sinirim bozuyor kuleler.
Her şey hiçliğin rengine boğulacak.
Aa vurdun. Aa hadi koş. Gel. Güm güm güm. Şimdi bakın. Böyle bir şey bırakıyor. Bastık ultiyi.
Cesaretin içinde
Etrafımıza hasar verdik. Ve büyüdük.
bilincini genişlet.
Gördüğünüz gibi. Bir drop yedim. Bayağı bir e, şekil olarak da değiştik.
Merhaba ufaklığım. Hanimiş küçüklü bücüklü bebeğim?
Şekil olarak, yüz olarak da değiştik.
Ver bir öpücük.
Bayağı bildiğim vatoza döndük yani, onu söyleyeyim ben size. Ya bir git. Lan yanlışlıkla E attım bak. Ya skill'lerine alışmam lazım. Ben genel olarak hep şey, Alistar main olduğum için, support main olduğum için daha doğrusu. Canım sıkıldı E atıyorum falan böyle. Olmuyor yani, bana uymuyor. Bu şampiyona da hiç olmuyor. Ha, ultisi bittiğinde yeniden formuna döndü.
Ben de boğulacaksın.
Okey. Ee, acaba minyonları ne zaman kendi nasıl geçiyoruz onu hiçbir fikrim yok.
Her şeyi istiyorum. Her yerde gözüm var.
Bir back atalım.
Acaba şu iki üç yük olunca mı oluyor? Kritik de alalım azıcık. Deneyelim hemen. Çok fazla şey yapmayacağım bu videoyu. Ee, uzun tutmayacağım. Kaç dakika olmuş zaten bakayım. Tam dokuz dakika olmuş. Yani zaten burada dokuz dakika olduğu için başladığı gibi başlattım ben size.
Hayat var olma arzusunu bize bir hastalık gibi bulaştırdı. Bu açlığa mecbur bırakıldık.
Bu açlığa mecbur bırakıldık. Hop. Güm, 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 güm.
Benim Runeterra'm çok güzel olacak.
Öldü. Ölmedi. Ben, ben de öldüremem hastalığı var ya. Bir büyük ihtimalle öldüremem hastalığı var. Kaçınılmaz. Yakında hepsi geçecek ya. Pasifi de bir yetenek kullandıktan sonra hayalet etki elde eder. X alırsın. Çıkan hiçlik mercanı tüketmek.
Zaferimiz doğduğum an yazıldı.
He. Mesela şöyle yaptık. Bu aslında bir jungle diyebiliyorum ben.
Dokunmasaydınız hiçlik hiçbir şey istemezdi. Artık sadece istiyoruz.
Destansı bir hiçlik canavarından çıkan hiçlik mercanı tüketmek. Destansı bir hiçlik canavarı. Destansı bir hiçlik canavarı. Ha.
Açlığım büyüyor. Gelişimimize katık ol.
Destansı bir hiçlik canavarı. Ben orayı tam olarak anlamadım ama. Şurayı bir ittirelim bakalım.
Cesaretinizi takdir ediyorum.
Hmm. Tam olarak şeyini yapmadım ama.
Hayat bu.
Lan tamam hadi dövdük git.
Evrim nezaket bilmez.
Bizim karşıda hiçlik canavarı var mı ya?
Değişim bir gereklilik. Kendini galip zannedenler yanılıyor.
Hmm. Bir daha mı basacağız ki acaba? Neyse dur. Şurada bir ee, Soraka'yı değil de şunları bir tokatlayalım bakalım. Bir yapabileceğiz mi onu? Büyük ihtimalle
Ah şöyle.
Büyük ihtimalle e, hiçlikten olan şampiyonları işte e, Rek'Sai olsun, Kai'Sa olsun, yani o tarz şampiyonları
Geçmiş dokunduğunda ikisi de ebediyen değişti.
öldürüp e, ultiyle aldığımız zaman o e, hiçlik mercanını, burada kimse kalmadı. Hiçlik mercanını e, minyon tüketince, yani minyonlara vurunca, biçince hiçlik haşereleri olarak geri dönüyormuş diyorlar.
İnsanlık kendi tükenişinin mimarı.
Ha şunu şey dalsa, gerçi alabilir miyiz konu ya? Şu Soraka'yı bir indirelim. Bir daha deneyelim bakalım. Ulti tekrar basılabiliyor mu? Tahminimce basılamıyor ama yaptık.
Hiçliğin ufkundasın. Bu dünyayı temizleyeceğim.
Aynen, büyük ihtimalle hiçlikle alakalı bir hani şey olacak. Baronun çıkmasına dört dakika var ve evet, ve benim şey almam lazım. Hi- Alameti bir alayım bakalım hiçlik bir şeyi düşürecek mi? Alamet düşürürse olabilir.
Bana dünyayı göster.
Bu şeyi ayarlamam lazım bu arada.
Uyarılarıma kulak asmadılar elbet. Herkes
Alırım bu arada bunu.
Senden çok ötedeyim.
Şimdi bakın. Aha. Ebedi şöleni aldık. Tamam. Hiçlik yaratığından aldık. Şu an fark ettiyseniz. Geldik. Bir tane, iki tane minyon kesik. Heh, aynen. Hiçlik yaratığından aldığımız zaman gördüğünüz gibi bayağı minyon gibi şey çıkıyor. Onu da çözmüş olduk.
Dönüşümün
Aynen, gördüğünüz gibi şeyler çıkıyor. Yani hiçlik canavarı olması gerekiyor. Onu anladık. Eğer karşıda yani hiçlik şeyi yoksa, e, şampiyonu yoksa Yampiri almanız şart gibi <laughs> duruyor şu anda. Bayağı da uzun fark ettiyseniz. Hani süresi de yüz seksen saniye galiba, aynen yüz seksen saniye uzamış. Hani buradan yardırırsın böyle çatır çutur indirirsin. Kimse de bir şey demez. Her yer minyon doldu gördüğünüz gibi. Para da çok olduğuna göre ben azıcıktan minyon yapayım şunlara. Acaba bir sınırı var mı? Şu anda oy, burası iyice kastı. Ölümünü de görmüş olalım. Evet, ölümünü de gördük. İyi, ölümünü de dediğim gibi görmüş olduk. Ee, atiklik alacağım bu arada. Hani bu şey yaptım. Ee, eşyaları almayabilirsiniz. Bunları ben şu anda hani kafama göre diziyorum. Aklın sonu alalım mesela. Ee, aklın sonu şey veriyordu. Bir direnci veriyordu. Bir de ölümün dansı alalım. Ya da a a a a a aynen ölümün dansı alalım.
kendini
Şuraya sal. Gördüğünüz gibi görmüş olduk. Ultisinde nasıl işe yaradığını. Büyük ihtimalle bu, e, şeyde de işe yarıyor. Baron'da da işe yarıyor olabilir. Şimdi gideceğim oraya döveceğim. Dövemeyeceğim, o ayrı bir konu ama deneyeceğiz. Şöyle, şöyle bir şey yapsak acaba olur mu ki? Olur. Şu an Tristana, ya bunlar bot olduğu için şey değil ama
Daha fazlasını istiyorum.
Tamam, bunu da aldık.
Hepsi yitip gidecek. İşte gerçek halim.
Şimdi artık şey olacak mı? İlla hiçlik yaratığı öldürmemiz lazım yani. Tamam, anladım hocam. Zaten süresi de bakın gördüğünüz gibi daha da hızlandı. <laughs> Kuleler maşallah vurdu. Vurdukça geçirdi. Ee, oyun bu kadar olsun. Ee, zaten göreceğimizi gördük. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda e, LoL videosu izliyorsa, e, istiyorsanız da mümkünse belirtin ve beğenin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.